Merhaba, bizim vatandaşlarımıza soracağım. Suriyeliler gerçekten gider mi? Siz olsanız Suriyelilerin yerine gider misiniz? Sorayım mı abicim, konuşmak ister misin?
Ne soracaksın?
Valla Suriyeliler biliyorsun gideceğiz dediler. Dün bayağı bayram yaptılar Esad kaçtıktan sonra.
Evet.
Sence giderler mi?
Gitmesinler ya, böyle iyi değil mi?
İyi mi? <laughs> Bir dakika şimdi. Şimdi sen git, <laughs> anladım anladım ironi yaptığını da gerçek anlamda soruyorum.
İroni yapıyorum.
Giderler mi? Ya da şöyle sorayım, sen Suriyeli olsan gider misin?
Ben gitmem, niye gideyim?
Suriyeli olsan. Ama gideriz dediler dün.
Ma maaş veriyorlar. Her türlü imkandan faydalanıyor. Niye gideyim?
Aha. Teşekkür ederim. Sorayım mı abicim sana?
Ne soruyorsun?
Vallahi Suriyeliler biliyorsun e, Esad kaçtı.
He.
Dün bayağı bir coşku yaptılar. Sevindiler falan.
Evet, evet doğrudur.
Gideceğiz, döneceğiz dediler.
He he.
Sence dönerler mi gerçekten?
Bence dönmezler.
Dönmezler. Niye?
Bu rahat, bu rahatlığı buldular, artık dönmezler.
Ha. Yani sen de olsan dönmem diyorsun.
Ben de olsam dönmezdim tabii. <laughs> Bu, bu rahatlığı bıraktı nereye döner?
Teşekkür ederim. Nasıl gidişat, ekonomi falan?
Ben teşekkür.
Ekonomi nasıl?
İyidir, iyi diyelim, iyi, iyi diyelim.
İyi, ekonomi iyi. İyi, iyi, iyi.
He.
Tamam, iyi. Teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür, sağ ol. Siz nasıl?
Biliyorsunuz Esad kaçtı. Suriyeliler, Suriyelilere kaldı Suriyeliler.
Evet.
Suriye öyle diyelim.
Evet. Evet.
Burada bayram yaptılar, sevindiler. Dün biz röportaj yaptık. Bu arada bir kez daha anımsatıyorum abi.
E, sevinir çünkü kendi adamları aldı.
Aldı. Anımsatıyorum, Türkiye'de ilk defa Sen Ne Dersin kanalı ve Sokağın Nabzı kanalı bu röportajı yayınladı dün. Suriyelilere sorduk. Diyorlar ki gidiyoruz, gideceğiz, döneceğiz dediler.
Hiç zannetmem.
İn- inanıyor musunuz?
Hiç zannetmem yani.
Zannet.
Yani gitse de tortuk alır, o bile fazla.
Fazla diyorsun.
Evet, o bile.
Suriyeli olsan gider misin sen?
Ben burada bile kalmak istemiyorum yani. <laughs> Öyle bir ya öyle bir rejime şimdi bunlar şeyi aratır.
Yok yok, Suriyeli olsan gider misin diyorum.
Esad'ı aratır yani.
Aratır. Yeni gelecekler oraya diyorsun.
E, tabii tabii bunlar bunlar ya arkadaş zihniyetleri belli.
Ha. Gelen gideni aratır diyorsun.
E şimdi Suriyelinin de kafa çalışan gitmez.
Değil mi?
Tabii.
Bulmuş bu rahatı diyorsun.
E, tabii <laughs> kafa çalışan
Orada kaos var şimdi.
ya kaos, kaosun sonu da gelmez yani.
Şöyle bir durum var. Şimdi Erdoğan bunlardan bayağı bir oy alıyor biliyorsun. Onları gönderir mi ya?
He.
Oy potansiyelinden de olacak.
Ya vardı tabii, yani menfaati olmasa doldurur muydu buraya? Milyar dolarları harcar mıydı?
Bir kesim diyor ki Erdoğan'ın...
Kendi, kendi, kendi vatandaşına niye harcamıyor?
Peki kimin zaferi bu? Çünkü Netanyahu açıkladı. Tarihi zafer falan dedi. Ona benzer bir şey söyledi.
Vallahi işte o zihniyetin zaferi herhalde. <laughs> Eğer onlara kalırsa o zihniyetin zaferi işte.
Ne demişti Sayın Erdoğan? Ne projesi başkanıydı, eş başkanıydı?
B O P başkanımız, T O P başkanımız işte neyse.
Tamam, teşekkür ederim.
<laughs> Bunu seçimle düşürmek filan hayal. Çünkü bu seçimle gelmiyor zaten. Ha.
Anladım. Muhalefet ne yapıyor abi?
Muhalefet yani. Al birini vur diğerine.
Dün Özgür Özel'in...
Memleketi düşünen, memleketi düşünen koltuk sevdasına Kapılmaz.
Kapılmaz diyorsun. Bu Suriyeliler gidiyor biliyorsun.
Yok, sağ ol.
Giderler mi?
Vallahi gitsinler.
Giderler mi peki?
Gitsinler, gitsinler.
Tamam yok biliyorsun Esad kaçtı.
Tamam.
Giderler mi?
Giderler.
Gideriz dediler de, gidiyoruz dediler de.
Yok, giderler, giderler. Şimdi
Peki sen Suriyeli olsan böyle bir her şeyi bırakır mısın, gider misin?
giderim yani. Ne vatan memleket bambaşka.
Tabii canım tabii de.
Evet, evet.
Orada şu anda kaos var ama.
Ama yani aydınlığa çıkacak o birkaç ay sonra.
Diyorsun.
Evet.
Nasıl bizim ülkemizdeki gidişat, ekonomi falan?
Ya ekonomi bozuk.
Neden?
Ya bozuk, ekonomi bozuk yani. Piyasalar belli.
Kim sorumlusu ya?
A V, A V M'ler belli.
Suçlusu kim?
A V M'ye giriyorsun.
Dolu be.
Ee, tamam alışveriş var ama iki parça bir şey bir bakıyorsun beş altı yüz liranın üzerinde yani. Onun, e, vallahi hükümete sormak lazım.
Niye bu kadar pahalı her şey ya? Ne zaman sormak lazım?
<laughs> Oy zamanı.
O zaman soruyor mu millet?
<laughs> Soracak.
Soracak. Sen sordun mu?
Soracak, sonra. Sordum.
Ha.
Ben şimdiye kadar sordum.
Ha.
Görevimi yaptım yani.
Yaptım ha.
Evet.
Ver, verdin daha önce A K P'ye oy?
Yok, verme.
Vermedim.
Hiç vermedim. Kapılarının önünden de geçmedim.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Ben Suriye,
Ha Suriyelisin sen. Ha.
Türkiye güzel.
Ha. Aha.
Türkiye çok güzel.
Dönüyorsunuz mu? Gidiyorsunuz mu Suriye'ye?
<laughs> Yok.
Yok, burada kalacaksın.
Burada.
Niye ha? İşte bak Esad gitti.
Anne Türkiye.
He, annen Türk.
Anne Türk Mersin.
Mersinli.
Evet.
He, annen sen yarı Türksün.
Evet.
Ama Türkçeyi tam öğrenememişsin ya.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Esad gitti.
Eyvallah, çok şükür.
Kaçtı.
Yok.
Kaçmadı mı? Gitti ya. Yok yok Esad Esad. Beşer, Beşer. Gitti. Hatta hatta gitti.
Ee, yani.
<laughs> Tamam peki.
Yani.
Annen Türk ama sen Türkçeyi öğrenememişsin. Tamam.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Eyvallah sağ ol. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, Allah razı olsun. Buyurun.
Gündemi takip ediyorsun.
Biraz ediyorum.
Suriye'de olanları biliyorsun.
Evet.
Esad kaçtı.
Evet, doğrudur. Dün, dün, dün burada sevinç vardı.
Suriye'deki, Türkiye'deki Suriyeliler bayram yapıyor. Vardı evet.
Evet, biz de sevindik.
Ha sevindi. Sen niye sevindin ya?
A, tabii Müslüm, ya Müslüman ülkesiyiz kardeşim.
Ha.
Yani yazık günahtır yani.
Ha.
Şimdi bizim diyelim ki bizim başkan bizi burada bomba atsa bize yani hoşumuza gider mi? Gitmez.
Anladım. Şimdi izlemişsindir, görmüşsündür. Gideceğiz dediler, döneceğiz dediler. Sence dönerler mi, giderler mi gerçekten?
Vallahi şimdi benim tahminime göre Türkiye onların hoşuna gitti.
Ha, gitmezler diyorsun.
Yani bir kısmı büyük ihtimalle gider.
Sen olsan gider misin?
Bir vallahi ben olsam kendi memleketime giderim. Başkasının memleketine dönerim diye.
Ha yok yani dönerim diyorsun Suriye'ye.
Niye kendi memleketime gitmeyeyim?
Ama biliyorsun burada birçok, neredeyse bizim vatandaştan bile çok imkanları var birçoğunun.
Var var.
He? Yani böyle bir rahatlığı bırakıp giderler mi ondan diyorum.
Bak benim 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 evim bitişinde onlar kiracıdır.
Ha?
Onların maddi sıkıntıları hiç gözükmüyor.
Hiç gözük.
Hiç gözükmüyor hiç.
E işte bunu bırakıp giderler mi onu diyorum.
Vallahi abi bir şey diyemem yani. <laughs> Ne bileyim, herkes keyfine göre bilir.
Hı hı. Çünkü orada şu anda biraz karışıklık var. Ne zaman toparlanır belli değil. Kaos var.
Aynen. Şu anda gitmezler zaten. Şu anda oturmadı ki piyasa. Bir oturacak ondan sonra bu Ee, Esad kaçmış diyorlar ama ne kadar yalan, ne kadar doğru o da belli değil.
Anladım. Yok yok gitmiş, Rusya'ya gitmiş.
Yani vallahi bilmiyorum.
Rusya'da.
Bir söyle, bu söylentiler var ama bir söylentiler var ama ya Esad zaten yanlış yaptı.
Putin açıklama yaptı. Dostumuzu yalnız bırakmayız dedi.
Esad zulüm yapıyor yani Esad bana göre.
Hı hı. Neyse Esad'ı Es, Es, Esad'ı bırakalım da biz kendi ekonomimize bakalım. Ne durumda ekonomi burada?
Ya bizim ekonomi durum zaten batak ya. Bizim, vallahi böyle gözüküyor yani.
Neden ya?
Durumlar durumlar öyle gösteriyor.
Neden ama neden? Bak şimdi orada Esad zulüm yapıyor diyorsun, kaçtı gitti. Ama bizim de burada batak diyorsun.
Evet.
Niye batak?
E abi Türkiye'nin halini görmüyor mu?
E biz zulüm görmüyoruz ki.
Yani adam bütçede para yok diyor. Yani bütçede para olma.
Niye? Nereye gitti paralar abi?
Ya nereye gidecek? Yetmiyor.
Yetmiyor. Nereye yetmiyor abi?
Tabii yetmiyor. Ne? Ya, ya çalıyorlar abi, neye yetmiyor?
Ha, çalıyorlar.
Çalıyorlar. Nereye? Türkiye'de ne eksiklik var? Biz kendi kendimize kendimizi mahvediyoruz.
Ha. E ama kolay değil. bin üç yüz odalı saray var abi. Onun masrafları falan yetmez ki ya.
Vallahi abi adam yetmiyor diyor. Görmüyor mu diyor. Yok yani para yok. Bütçede para kalmadı diyor.
Teşekkür ederim abiciğim.
Oldu, hadi kolay gelsin.
Sorayım abicim sana. Bu Suriyeliler seviniyorlar. Esad kaçtı biliyorsun. Giderler mi Suriyeliler?
Onlar, onlar, onlar gider, memleketine giderler.
Giderler mi?
Ama bizim halimiz kötü.
Ha.
Bizim halimiz kötü.
Niye?
Onu artık devlet düşünsün.
Ha. Devlet düşünsün de.
Devlet düşün.
Şimdi şöyle bir soru sorayım. Sen şimdi burada Suriyeliler bayağı şey görüyor burada, itibar görüyorlar.
E onlar vatanına gidiyor.
Bir dakika dur. Şimdi e, birçok Suriyeli neredeyse bizim vatandaşımızdan da çok imkanlara sahip burada.
Evet.
İşte hastaneler bedava bilmem ne falan.
Evet.
Sen böyle bir imkanı bırakıp döner misin? Sen olsan.
Şimdi kendi vatanım olduğu zaman giderim.
Giderim.
Gidersin. Yani herkese aynıdır yani. Değişen tarafı yok. Ama bizim halimiz kötü olacak. Biz daha kötüye gidiyoruz.
Ha.
Gittikçe daha kötüye gidiyoruz.
Anladım.
Anladın mı? Biz daha kötüye gidiyoruz. Böyle gittiği müddetçe de daha kötüye gideriz.
Düzelmez miyiz?
Kalbimiz düzelecek onca.
Kalbimiz. Ha.
Ha.
Çürük diyorsun.
Çürük.
Vallahi vicdan kalmadı diyorsun.
Vicdan hiç yoktur.
Niye? Nereye gitti abi?
He?
Niye çürüdük? Niye kalbimiz, niye vicdanımız nereye gitti?
Aslımızı, neslimizi inkar ettik.
Ondan diyorsun.
Ha.
Ha, aleykümselam. Ha.
Aslımızı, neslimizi inkar ettik.
Ondan, ondan diyorsun.
Ondan. Neslimiz nereden gelmiş, aslımız nereden gelmiş? Bunu düşünmüyoruz.
Siz Suriyeli misiniz?
Atamız, dedemiz ne yapmış?
He? Değil, tamam.
Bunu düşünmüyoruz biz.
Anladım.
Biz şimdi şahsi çıkarımızı düşünüyoruz.
Menfaat.
Menfaat.
Anladım.
Onun için bitmiştir yani Türkiye.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin durumu bitmiştir yani.
Bitmez be. Bak emin ol, Kur, Kur, Kurtuluş Savaşı'ndan daha kötü değiliz.
Vatanını seven, vatanı, vatan, bak, vatan, şimdi bak, vatan, ama o zaman vatanını seven bir adam çıktı da öyle kurtardı.
Kurtuluş Savaşı'nı yaşadığımız dönemden daha kötü değiliz abi. O kadar değil ya. Ha, ha.
Kurtuluş Savaşı'nda. Anladın mı?
Şimdi yok mu öyle biri?
Daha şu anda görünmüyor. Piyasada yok.
Çıkar belki. Ama Atatürk diyor ki kurtarıcı beklemeyin diyor.
İnşallah. Heh.
Kurtarıcı kendiniz olun demişti.
E kendi nasıl, nasıl?
Reçeteyi veriyor, yol haritasını gösteriyor.
Sen bir şey konuştuğun zaman da tepene biniyorlar.
Ne yapacaksın? Adam hakkını savunduğu zaman da doğru çağırıyor.
Anladım. Konuşmayacaksın diyorsun çok.
Çakal, e, çakal oğluna gidiyor.
E o zaman ne farkı var şeyden? Esad'ın biraz daha yumuşağı.
E, yok, Esad'dan daha kötü.
Vallahi mı?
E, tabii.
Yapma ya.
Esad'dan daha kötü.
Fazla söyleme.
Esad'dan daha kötü.
Çok ağır söyledi mi?
Esad'ı
O kadar değil be, o kadar değil yani.
Esad'dan daha kötü.
O kadar değil bence.
kişi öldürdü yani.
O kendi kendi görüşü.
kırk bin kişi öldürdü.
Şimdi gençlere soracağım, sana da geleceğim.
Yok bana sorma, ben bileyim her şeyi.
Yok yok ama sorumu bilmiyorsun ki.
He, tamam.
Esad kaçtı.
Yani kaç haberimiz var biliyoruz.
Şimdi Suriyeliler gideriz dedi.
Tam gidi.
Esad kaçtı Rusya, Rusya'dan kovdular, Almanya'ya gitti.
Öyle mi gitti?
Öyle mi? Öyle
Aynen.
Gezecek.
miymiş? Ha.
Aynen. Ben de Suriyeliyim dayı.
Kimse sahip çıkmaz.
Ha, Suriyelisin.
Öyle mi?
Bir dakika. Şimdi sen Suriyeli değilim dedin.
Hayır değilim.
Şimdi Suriyeliler e, gideceğiz dediler. Dün izledim muhtemelen.
Gider abi vatanına, vatanlara, vatanlara. Ben olsam ben de giderim.
Ha sen de olsan gidersin.
Ben vatanım var, orası orası vatanı onun.
Ha ha. Ama şimdi birçok imkanları var burada. Birçok imkanları var.
Onlar gitmez abi.
Ha onlar gitmez diyorsun.
Düzgün iyi olan gitmez.
Ha. Ama orada kaos var şu anda, karışık.
Ama durum iyi olmayan gider. Nerede?
Baya düzeliyor.
Düzeliyoruz. Hepsi düzeliyor. Düzelecek. Orada üç dört ay sonra hiçbir şey kalmaz.
Ha.
Düzeliyor, hepsi düzeliyor.
Sen gider misin?
Ben olsa giderim.
Ha. Niye Suriyelisin işte, bak gitti Esad kaçtı.
Niye gitmeyeyim de? E, kaçtı zaten.
Gideceksiniz mi? Annem baban gidecek mi?
Gidiyor.
Gidiyoruz. Ne zaman?
Aynen. Vallahi Allah izin verirse inşallah ne zaman.
<laughs> Allah izin verirse. <laughs> Yani Allah izin verirse gideceksin.
Aynen.
Dese ki burada kal, burada kalacaksın. <laughs>
Ekonomi bizim çok iyi.
Ha ekonomimiz iyi.
De, devletimiz güçlüyse biz de güçlü oluruz.
Güçlü mü devletimiz?
Devletimiz güçlü.
Ha. Niye peki emekliler bu kadar şikayet ediyor? Sen de şikayet ediyorsun.
Ben şikayet etmedim ki.
Ha, memnunsun sen yani.
Ben memnunum.
Ha ekonomi iyi.
Ben memnunum. Ver ver nereye kadar?
Ha.
Ver ver nereye kadar?
E peki hayat pahalılığı var diyorlar, yok mu?
Ama o vermeden, o, o vermeden piyasa yapıyor pahalı.
Piyas peki bunu kim denetleyecek?
Ben denetleyecek değilim, devlet denetleyecek ama herkesin başına bir çavuş dikemez ki.
E devleti devleti yöneten irade.
Herkesin başına bir çavuş dikemez ki.
E dikecek.
Biraz biraz vicdan lazım.
Peki e işte Almanya'sıdır, Avrupa'sı, Almanya'sıdır, Avrupa'dır, onlar denetliyorlar. Niye bizimkiler denetleyemiyor?
Ya Avrupa'ya ikide bir söyleyip durmayın.
Kimi söyleyelim?
Avrupa, Avrupa bizden daha berbat ya.
Kimi örnek alalım? Kimi? Ha daha berbat.
Avrupa bizden daha berbat ya.
Ciddi mi? Çöküyor Avrupa.
Ciddi söylüyorum.
Ha.
Ben Avrupa'ya da gittim kardeşim. Git Amerika'ya bak.
Ne, nereye gittin? Nereye gittin Avrupa'ya?
Boş ver.
He? Sana esas sorumu sorayım.
Boş ver, tamam bitti.
Şimdi Esad, Esad gitti.
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Yok yok bir dakika, başka bir şey söylüyorum.
Heh.
Esad gitti.
Heh.
Suriyeliler dün toplandılar, gidiyoruz dediler.
Evet.
Dönüyoruz. Sence dönerler mi? Dönerler mi?
Dönecekler, dönecekler ama biz çok arayacağız.
Ha? Gitmezler mi?
Yok abi.
Emin misin? Dün gideriz dediler.
Abi ben bir günde çalıştım, Almanya'da çalışıyorum ben.
Heh.
otuz seneden beri. Az önce Almanya bitti diyorsun ya.
Evet.
Bir gün çalıştımdan buraya uçak bileti aldım. on beş gün tatile geldim. Sen gidebiliyor musun Almanya? Bir gün çalıştığından.
Gidebiliyor musun?
yetmiş üç yaşındayım. Ben hayatım çalışmakla geçti.
Yok gidebiliyor mu ben sana? Ha bak gidebiliyor musun?
Hayatım çalışmakla geçti benim.
Soru sordu sana, soru.
Abi sana soru soruyorum. Bat, battı diyorsun, Almanya diyorsun ya.
Gidebiliyorum. Gidebiliyorum.
Hadi git.
Ha şu, şu anda gidebiliyor musun?
Burada mazot, burada mazot kırk lira, orada yüz altmış lira.
Abi sen ne diyorsun ya? Az önce diyorsun ki Almanya bitmiş diyorum. Ben bir güncük çalıştığımdan uçak biletini aldım. on beş gün gezdim ki gideceğim diyorum. Adam diyor ki Almanya batmış diyor. Ya vallahi ben anlamıyorum ya.
Sen sen gurbetçiydin değil mi?
Evet.
Battı mı ya Almanya?
Ya abi az önce diyorum ya bir gün çalıştığımdan ben uçak bileti aldım, burada gezip dolaştım.
Ama kıskanıyorlar bizi onlar.
Ya abi öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok.
Şimdi sana sorumu sorayım. Esad kaçtı.
Evet.
Suriyeliler dün burada toplandılar, bayram yaptılar, sevindiler.
Evet.
Esad kaçtı diye.
Döneceğiz dediler. Sence giderler mi? Dönerler mi?
Gitmezler abi. Almanya'ya giden, altmışlarda giden, Almanya'ya giden insanlar hiç buraya döndü mü abi?
Dönem var ya.
Ya?
Dönem var.
Yani yüzde beş, yüzde on emekli olduğu zaman döner. Neden? Çünkü Suriye'ye göre bizim Türkiye e, ekonomi yönden devlet...
Sen yanlışın var, o aynı şey değil. Bu savaş yani. Adamlar mülteci olarak geldi. Zorunlu olarak geldi yani.
Şimdi giderler mi, dönerler mi?
Bence giderler abi. Adam ben memleketime gideceğim.
Hepsi gider mi? E vatandaş olmuş var burada, iş yeri açmış olan var.
Abi abi bak mesela burada kaç tane dönerci var. Adamlar adamlar bir döner yapıyor. Vallahi Allah'ını kaybedersin ha.
Niye bizim İskender dönerinden iyi mi?
Yok, şavarmayı ben daha çok seviyorum şahsen.
Ne?
Şavarmayı ben daha çok seviyorum.
Şavarma diye bir şey varmış ya, var mı? Ben de ben de ilk defa duydum.
Vallahi ben ilk defa duydum. Abi abi şu ileride bak, bak. Mükemmel bir şey.
Sen Suriyeli misin?
Ben ben Kürdüm abi.
Ha, Kürtsün.
Ben Kürdüm abi, mükemmel şeyler yapıyor.
Ha, tamam.
Adamlara çok ırkçılık yapıyorlar abi. Yanlış bir şey bu. Ben yanlış yani.
Bir misafirlik on üç yıl sürer mi ya?
Yani efendim?
Bir misafirlik on üç yıl sürer mi?
Abi şimdi adamlar yatıya gelmiş olabilir yani.
Ya on üç yıl.
Yani.
<laughs> Bir yatıya gelmişler. on üç yıl. Şimdi sorum şu.
Abi
Dönerler dedin.
dönerler abi, niye dönmesin adam?
Dönerler. Peki yani burada birçok imtiyaz tanınıyor kendilerine. Bu imtiyazı bırakıp giderler mi?
Abi isteyen abi isteyen döner, istemeyen dönmez yani. Kendisine kalmış. Adamın kendi şahsi kanaati yani.
Bu kadar diyorsun. Gidecekler dedi, göndereceğiz dedi ama Dışişleri Bakanı.
Abi şimdi şöyle bir şey. Sen şimdi kimseyi zorla gönderemezsin.
Ya elbette ki.
Yani adam abi o aynı şey yani değil.
Bizim gurbetçiler Almanya'dan geliyorlar mı? Tamam, hayır, elbette ki aynı şey olmadığını biliyorum da oradaki sistemi, düzeni kurduktan sonra dönerler mi gurbetçiler ve dönmüyorlar.
Abi gelen var yani.
Bizim de burada Suriyeliler düzen kurmuşlar, sistem kurmuşlar adamlar.
Babasını özlüyor, ondan geliyor. Ya o da doğru.
Duyuyor musun?
Ya o da doğru.
Duyuyor musun? Zaten bayramlarda gidiyorlardı istedikleri gibi. Sakın yere atayım deme İzmarit'i.
Yok yok estağfurullah.
Tamam mı? Sakın atayım deme. Gidiyorlar bayramda, geliyorlar falan yani.
Abi şimdi savaş bitsin, adamın ikinci memleketi olsun abi za- zaten hani abi abi şimdi şöyle bir şey var.
Ha. Tamam, bu sefer bitti. E, Esad mazeretti. Esad mazeretti.
Bu topraklarda zaten Arabı, Kürdü, Türk'ü, osu busu hepsi var zaten. Hani ayrımcılık yapmanın
Ne ne anlamadım.
Gitmezler.
Gitmezler mi diyor.
Tabii ki gitmezler.
Neden gitmezler ya?
Neden gitmez? Adamlar artık orada rahat etmiş, oturmuş artık.
Vatanları ama. Ha, burada her şey var diyorsun, her türlü imkanı var diyorsun.
Her şey var da nereye gidecekler? Çocukları olmuş, okumuş.
Abi Orta Doğu eş başkanı kim abi?
He, bo eş başkanı.
Evet.
Bop başkanı.
Orta Doğu eş başkanı var Türkiye'de. Kim?
Kim kim abi kim?
Cumhurbaşkanımız. Şimdi Orta Doğu'da planlar devam ediyor mu? Irak parçalandı mı? Parçalandı.
Niye?
Yo, orada
Kendisi dedi ya, ben Bob, Bob eş başkanıyım dedi.
Suriye parçalandı mı?
abi şimdi
Parçalandı. Sonra Suriye şey parçalandı mı? Parçalandı. İran'a gidiyor şimdi. İran e, İran'ı.
Sırada İran var.
Evet.
Sonra?
Sonra e, Türkiye düşünüyorlar ama Türkiye halkı birbirini seven bir halk. Bağlılık var yani. Türkiye yapmaya çalışıyorlar. Bir uçuruma yapmaya çalışıyorlar ama bunu beceremeyecekler Allah'ın izniyle.
Suriyeliler gider mi abiciğim?
Gideceğiz dediler, dönüyoruz dediler ama.
Bana ne ara geldi mikrofon?
Giderler giderler.
Gitmezler abi.
Gitmezler mi? Niye?
Gitmezler abi. Abi niye gitsin? Oraya gidecek olanlar kimler biliyor musun abi? Taşı toprağı olanlar. Geri kalan burada adam düzenli hayatını kurmuş. Niye gitsin yani bu adam?
Aynen doğru diyor.
Bana kalırsa hepsi gitsin abi.
Zor bir şey yani. Ekonomi
Gitsinler ya.
Sen olsan Suriyeli gider misin?
öyle.
Abi bana böyle sorular sorma. Ben <laughs> Türk'üm, anladın mı?
Hayır, anlatamadım.
Ne?
Şimdi empati yapıyorsun. Sen Suriyeli olsan böyle bir imtiyazlı davranıyorlar burada, biliyorsun.
Evet abi şey soruyor.
Hastane bedava, o bedava falan.
Gitmez.
Gider, bırakıp gider misin?
Bırakamaz.
Ben giderim abi. Ben giderim.
Abi
Nereye gidecek? Bizi hiçbir
Çünkü niye?
savaş yeri başlıyor.
Ne anlamadım?
ülke almaz ki. Hiçbir ülke bizi almaz ki, nereye gidecek?
Yok yok, Suriyeli olsan diyorum. Suriyeli olsan.
Yok. Biz başka ülke kimse bizi almaz.
Bak hayır, sen Suriyeli olsan gider misin diyorum.
Ya ben Suriyeli olsam giderim. Ne yapacağım başkasının memleketine?
Değil mi? Can, canımı veririm değil mi?
Ama Suriyeli değilim.
Değil mi? Allah ne verdiyse. Doğru mu lan?
Abi zaten şimdi mesela az önceki abi çok dikkatimi çekti. Geçiniyorum geçiniyorum diyor. on iki lira emekli maaşı varmış. Bu adamın kimsesinin olmadığını düşün. Ver eline on iki bin lirayı, sal sokağa, ev kiralasın. Zaten kira on beş lira. Sen on iki binle neyi yetiştireceksin ki? Doğru mu?
iki bin lira, eksi üç bin liraya düşüyor. Ne alacaksın?
Sen gençsin. İmkanlı olsa yurt dışına gider misin?
Giderim abi, hemen giderim.
Abi sana bir söyleyeyim mi? Şimdi sistem kötü olduğu için herkes hırsızlık yapıyor. Sistem kötü.
Evet.
Sistem kötü.
Aha. Bu sistemi kim düzene koyacak, kim kuracak?
Şu an şu an sana bir söyleyeyim mi? Bak.
Söyle.
Başta şimdi hangi parti gelirse gelsin, doğru mu? Değişmez. Değişir mi sence?
Ama Erdoğan iki bin ikide iktidara geldiğinde bir, bir dakika yahu ben sana desteklerim demiyorum.
Ya ben Erdoğan'ı desteklemiyorum.
iki bin ikide iktidara geldiğinde üç ile mücadele.
Ben neye karşıyım? Ben neye karşıyım biliyor musun?
Bak sorumu bir dinle.
Tamam. Sor, ben
iki bin ikide iktidara geldiğinde üç ile mücadele edeceğiz demişti, biliyor musun? Yoksulluk, yasaklar, yolsuzluk. Bitti mi bunlar?
bak bir şey söyleyeceğim.
Yani kötü gidişatı düzelteceğiz diye gelmişti.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Siyaset demek ne demek?
Ne demek?
Yalan atar. Kim yalan atarsa, daha iyi yalan atarsa o kazanıyor. Doğru mu? O yiyor. Herkes hırsız.
Bir saniye. Dur geliyorum bir dakika.
Doğru mu? Herkes hırsız.
Herkes hırsız. Sen de hırsızsın.
Şimdi he. Ya ben de hırsızım tabii.
Ha sen de hırsızsın.
<laughs> Şaka yapıyorum.
<laughs>
Bak dinliyor musun abi beni? Güzelce ne bir şey söyleyeyim. Şimdi İslamiyet demek sadece yok. Ekonomi ayrı, İslamiyet ayrı da bir şey yok.
Ya bir dakika bir şey soracağım ben sana.
Bir şey söyleyeceğim ben sana.
Bütün dünyadaki Müslüman ülkeleri neden çoğu fakir?
Bak Müslüman ülkeleri bak sen çünkü sistemi bak çünkü Kur'an'ın yolundan
Neden? Ne? Halkı fakir niye? Ne?
Başkalarının sömürüsü altında ondan.
ben sana bir söyleyeyim.
Duydun mu neymiş?
Bak abi bir söyleyeyim.
Afrika'yı kim sömürür?
Bak dünyanın bir dakika abi.
Amerika, İsrail, bütün hep her dünyayı sömürür.
Müslümansın, doğruyu
Seni bile sömürür.
Abi Müslüman insan teslim olur bir.
söylersin değil mi? Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Sana soru soracağım o zaman.
Tamam.
Şimdi git buradaki evdeki ocaklara bak, evlere, ev hanelerine.
Her şey. Evet.
Milletin şu anda derdi İslamiyet mi yoksa kirasını nasıl vermek mi?
Abi işte sen Allah'ın yolundan gitmezsen Allah seni zelil eder.
Bak şimdi onunla alakası yok kardeşim onun.
Allah'ın Allah'ın yolu nedir? Kur'an'dır değil mi? Kur'an'dır, sünnettir değil mi?
Tamam, tamam, Kur'an, evet, evet.
Peygamberin sözüdür. Sen o yoldan gitmezsen, bak o yoldan gitmezsen ekonomin de gider.
Bütün dünyadaki Müslümanlar yolunda gitmiyor mu?
Yok gitmiyor.
Gitmiyor. O yüzden mi bu halde?
Gitmiyor.
Gavur peki?
Bak ülkenin yüzde doksan sekizi Müslüman diyorlar.
Bak bu Hristiyan ülkeleri.
Değil mi? Ateistler çoğaldı.
Duyuyor musun? Bana bak, bana bak.
Neden?
Deistler niye çoğaldı?
Alo.
Niye çoğaldı?
İşte benim söylediğim olaydan ötürü.
Dini anlatmıyorlar ondan.
Bak kardeşim şu anda herkes neyin derdinde
Bak.
Ya bütün Arap ülkeleri hepsi iman ediyor.
biliyor musun?
Ya ne alaka ya?
Ay sonunu nasıl getireceğimin derdinde.
Etmiyor mu?
Ediyor ama sistemi kabul ediyor mu?
He.
Yok, yasa yok. Bak şimdi sen kısasa kısas olmadı mı?
Peki bu Müslüman olmayan ülkeler var.
Kıs kısasa kısas.
Onlar kalkınmış.
Beyefendi,
Burada hep ucuz laf üretiyoruz.
Sohbet ediyoruz ya.
İcraat yapmıyoruz.
Biz biz eleştiriyoruz. Biz tamam ee, tamam şöyle gel.
Biz, ben eleştiriyorum. Ben emekliyim.
Heh, şöyle gel.
Evet. Ama buradaki olay şu. Sen dini yoldan gitmiyorsun. E sen çok gidiyorsun da ne yaptın?
Yok yok işte arkadaş diyor, ben söylüyorum.
Sistem bak,
Cennete mi gidiyorsun hemen?
Bak sana diyor bak.
sistem sistem düzgün olsa
Öyle değil olay. Olaydı. Sana ne işi yapıyorsun? Mesleğin ne?
benim mesleğim pazarcılık.
Pazarcılık bitti. Vergi mükellefi misin?
Veriyoruz.
Vermiyorsun sen vergi.
Yok
Nasıl vermiyor?
on üç senedir, hayır abi ben görüyorum.
veriyordu yani. Genel anlamda söylüyor, genelleme yapıyor.
on üç senedir vergi mükellefi değil. Ben kırk senedir vergi veriyorum. Ben vergi veriyorum, hakkımı alamıyorum. Vergi vermeyenler haraç yiyor.
Bizim bütün bunları...
Burada.
Onu kim denetleyecek?
Ha, denetleyecek. İşte baş, baş.
Baş.
Baş. Kim bu baş?
Kim?
Emekliler şakşak turizmin yavşak yolculuğunu yapıyor. Emekliler. Emekliler kadar nankör insan yok.
Sen de daha iyisin emekli olarak.
Ben de dahil. Ben de emekliyim.
Sen emekli misin?
Bak trende bile, trende bile, trende bile vergi mükellefi olanı ayakta tutuyor.
Yok ben değilim, olamam da. Bu Türkiye'de emekli yok muyum?
on beş yaşındaki çocuk koltukta oturuyor. Vergi ve oturmuyor. Bu. Abi di, dini siyasete alet etme.
Bir dakika konumuz o değil, bir dakika.
Siyaset etme. Yapma.
Abicim bir dakika, konumuz o değil.
Dini siyasete alet etme.
Konumuz o değil.
Burada bak bütün gençlik, yirmi beş yaşındaki gençlik aç, işsiz.
Ekonomi.
Sanayi, fabrika kurmuşsun. Burada dışarıda yurt dışından gelenler bedava maaş alıyor. Ben vergi veriyorum.
Zaten siz şu anda hani sokak röportajı yapıyorsunuz ya. Suriyeliler gitsin mi gitmesin mi değil mi? En çok konuşulan konu bu. Bunun tek sebebi,
Yok yok şöyle, Suriyeliler dün gideceğiz diye bayram yaptılar. Gidiyoruz dedi.
tamam ya bu genel anlamda söylüyorum.
Gidi, gide, giderler mi diye soruyorum ben.
E, gitmezler ama bak bunu,
Gitmezler. Gitmezler. Bak çarşambada herkes Arapça tabelalar var. Kalktı. Kalkmazlar. Burada da dayılık yaparlar.
bakın burada burada e, insanlar diyorlar ki bize ırkçısınız değil mi? Hani ırk, ırkla bunlar şey yapıyor, suçluyorlar. Mesela bizim e, Karadeniz, Doğu, bütün bu bahsettiğim yerlerde bu zamana kadar sıkıntı oldu mu? Suriyeliler gitsin gitmesinin en büyük sebebi onlara verilen imtiyaz. Çünkü herkes ekmek derdi.
Bu imtiyazı bırakıp giderler mi?
Gitmezler işte. Zaten bu imtiyazlar verilmeseydi şu anda bu olaylarda konuşulmuyor olurdu. Çünkü hep beraber yaşıyoruz şu anda.
Teşekkür ederim.
Kürdüyle, Lazıyla hep beraber yaşıyoruz ama o imtiyazlar yüzünden bu kadar insanın sıkıntısı.
Teşekkür ederim.
Vallahi
Çok düşündün ya.
ben Suriyeli değilim.
Hayır mesela diyoruz ne?
<laughs> He, e, giderim, gide, giderim tabii, giderim, giderim tabii.
Mesela değilsin de. Onların yerinde olsan gidersin değil mi? Ya ben de vatanıma giderim.
Aynen giderim tabii, durmam.
Ama ne kadarı gider o da tartışılır.
E, Biraz zor giderler gibi geliyor bana. Biraz burada rahatlar, zor giderler.
Hı.
Giderler ama e, biraz zaman alır.
on üç yıldır buradalar.
Doğru.
on üç yıldır.
Aynen.
Kolay kolay gideceklerini zannetmiyorum.
Zor, çok zor, çok zor.
Çok zor.
Nasıl görüyorsun gidişatı? Yine biraz kendimize bakalım.
Gidişat, gidişat hiç iyi değil.
Değil ha.
on iki buçuk lira emekli parası alıyoruz.
E yeter be.
Yeter. <laughs>
Yeter be arkadaş, Şükret ya. <laughs> Şükret abicim, boş ver ya.
Abim en, en azından otuz beş lira olması lazım.
Nankör olma.
otuz otuz beş. on iki buçuk lira para mı ya?
Şimdi asgari ücret için muhalefet diyor ki olursa otuz olur. Olmazsa yokuz.
Aynen.
otuz olursa otuz, olmazsa yokuz.
Doğru. Çok doğru konuşuyor.
Olur mu asgari ücret otuz bin lira?
Ee, İnşallah olur.
Ki o bile yetmez. <laughs> Ha, olur.
İnşallah olur. Olacağını zannetmiyorum. İnşallah olur.
Peki nasıl geçiniyorsun abicim? on iki buçuk lira alıyorsun. Muhtemelen çalışıyorsun ekstradan.
Abim e, ek işler yapıyoruz tabii. Ek işler yapıyoruz.
Olmasa nanay diyorsun.
E, aynen nanay. Aynen. Allah yardımcınız olsun.
Amin. Amin. Teşekkür ederim. Gider mi Suriyeliler abi?
Suriyeliler, e, vallahi bilmiyorum, giderler tamam.
Gider mi? Giderler mi abi? Kaçtı biliyorsun Esad.
Giderler tamam. Ne onlar? Bak, niye biliyorum ben? Bak, kaç lira aldı Rusya'da da.
Ha? Vallahi Rusya dedi. Az önce genç dedi Almanya'ya gitti dedi falan. Bilmiyorum nerede oldu.
Nerede olduğu belli değil yani. Rusya'da akşam haberi dedim, Rusya'da.
Aha. Nasıl görüyorsun gidişatı bizim kendi ekonomi gidişat falan bizde?
Ha?
Ekonomi nasıl?
Ekonomi ne? Ekonomi iyi değil.
Düzelir mi? Düzelir mi? Yok, düzelmez.
Yok, istiyorum.
Emeklisin.
Emekli.
E ne kadar alıyorsun?
La düzel Türkiye. Türkiye'nin şeysi düzelmez.
Yapma be abi. Çok karamsar görüyorum ben sizi ya.
Ya bak ben ben buna söylüyorum, ben altmış beş yaşında.
Vallahi billahi. Hı-hı.
Kendileri maaşlara zam yapıyor, parmak kaldırır. Bir asgari ücrete üç yüz sayı sürünüyorlar. E niye kaldım ayları?
Sen oy sen oy verdin daha önce AK Parti'ye.
Ha? Verdim.
Verdin ha.
Verdim.
Şimdi verir misin?
Vermedim onu sonra.
Bundan sonra vermedim diyorsun.
Ya gelen de aynısını yapar. Bizim Türkiye, ben altmış beş hepsini biliyorum.
Ne bileyim, denemek lazım belki ya.
Gelen giden aratır o zaman. Ben bunu yaşadım bak.
Ha öyle. Anladım. Öyle bir söz var evet.
altmış beş yaşındayım.
Gelen gideni aratır.
Gelen giden aratır.
Hı. O zaman kalsın abi bu.
Yani bu ne?
Ölene kadar kalsın.
Kalsın bu, kalsın ya.
Ölene kadar kalsın abi.
Kalsın bu. bu. Yani şimdi bunu düşün, ben ne diyorum bunu? Ben şimdi şey, şeyde hastaneye gittim.
Ha.
doksan iki mi ne? doksan üçlerde. Çocuğu yattım hastaneye, alamayırım orada paralar istiyor benden. O zamanlar Kılıçdaroğlu şeydi.
S S S K başında.
He. Gittim, kaçırdım aldım onu oradan ya.
Ha. Şimdi randevu bulamıyoruz ama.
He.
Randevu yok şimdi de. <laughs> Hastane var ama randevu yok.
Ya ne bileyim ya.
Doktor yok.
<laughs> He.
Erdoğan dedi ya gitsinler dedi. Giderlerse gitsinler dedi. Doktorlar hepsi gitti. <laughs> Afgan ve Suriyeli doktorlara kaldık.
He, o, o şey de var şimdi. Ha, ha. Aynen yabancı var. Öyle öyle.
Dikkat et kendine. Teşekkür ederim. Sağ ol. Abicim merhaba. Nasılsın? İyi misin?
Merhaba, sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Gündemi takip ediyorsun muhtemelen.
Evet.
Esad kaçtı.
Evet.
Suriyeliler bayram yapıyor Türkiye'dekiler.
Kesinlikle.
Döneceğiz dediler. Sence sence dönerler mi?
Dönecekler inşallah. E, dönecekler memleketleri yani. Eninde sonunda dönecekler.
Aha. Aha.
Dönmek zorundalar. Burası onların memleket değil sonuçta.
Hı. Ama on üç yıl ya. Kısa değil ya, az bir az bir süre değil. O gün doğan çocuk bugün on üç yaşında. O gün on yaşında gelen bugün yirmi üç yaşında ya.
Evet. Evet, kesinlikle.
Buraya adapte olmuş. Bırakıp gider mi? Bir de burada biraz şey iti, itimam görüyor, bir özen gö- görüyorlar değil mi?
E gider, gider niye gitmesin?
Bir, biraz onlar gider mi?
E, mutlaka görecek. Mazlumlar görecekler. Gitmeliler yani. Gitme, gidecekler, eninde sonunda gidecek.
Aha.
Şimdi düşünün, sadece Halep bölgesinden üç milyon insan var burada.
Hı.
Antep'te yaşıyorlar. Çoğu güney bölgelerimizde. Bunların birçoğu dönecekler.
İşte Bursa'da gördüm muhtemelen Bursa'da.
Bursa'da da var aynı şekilde. Bütün şehirlerimizde var.
Nasıl görüyorsun gidişatı?
Kendi kendi ekonomik durumumuza, ülke gidişatı.
Ne yönden? Yani ekonomik olarak e, tabii bazı sıkıntılarımız var ama aşılacağını düşünüyorum. Yani hiçbir şey birdenbire olmaz.
Aşılır diyorsun ha. Aha.
Yani biz e,
Ama yirmi iki yıldır hükümet başımızda.
evet e, inşallah bir on yıl daha olur.
Hı? Olur, olur diyorsun inşallah kalsın.
Olur, niye olmasın?
Şu anda yetmiş dört, seksen dört yaşında olur Sayın Erdoğan.
Her şey ekonomik değil yani.
seksen dört yaşına kadar kalsın diyorsun.
Yok, o kalmasın. Daha gençlere gelsin.
Ama işte gitmiyor. Erken seçim kararı aldırıp ya da anayasayı değiştirip Erdoğan'ın şey, şeyini, iktidarını uzatmak istiyorlar. Ne dersin?
Ee, bir beş yıl daha kalabilir.
Kalabilir bir beş yıl daha. Yani şu anda yetmiş bir yaşında, yetmiş altı yaşına kadar kalsın diyorsun.
Evet. Olabilir.
Tamam.
Olabilir. yetmiş, yetmiş altıdan sonra sağlıklı olacağını düşünmüyorum.
Sağlıklı yönetebilir mi? Ama biliyorsun Sayın Erdoğan geçmişte konuşmaları var. Ya işte Erbakan için, Ecevit için, Demirel için, Türkeş için diyordu ki yaş yetmiş, iş bitmiş diyordu.
Evet, evet.
Şimdi kendisi yetmiş yaşına geldi.
Norm, normalde baktığınız zaman insanın yaşı yetmişte, yetmişten sonra tabii ki sağlık sorunları olur ama er, Sayın Cumhurbaşkanı şu anda zeka olarak üst seviyede olduğunu düşünüyorum ben.
Emin misin? Peki geçen gün bir çocuğa para verecekti iki yüz lira, engelli bir çocuğa.
Hı hı.
Parayı çıkardı sonra cebine koydu çocuğa vermek yerine. Ne dersin?
Ya olabilir, dalgın olabilir, yorgun olabilir.
Ha, dalgın olur. Ha, tamam, yorgun.
İnsanın her türlü hali var.
Tamam.
Yani biz de benzer şeyleri yapmıyoruz mu?
Tabii mesela şöyle demişti bak zamanında, ne aldatan olduk ne aldatılan olduk demişti. Sonra FETÖ olayında Allah bizi affetsin aldatıldık demişti.
Evet, orada onu söyledi. Ha, insan yanılabilir.
Mesela, mesela şöyle bir sözü var eskiden biliyorsun.
Hı.
Emir Komuta Merkezim bana papaz elbisesi giy derse giyer, görevimi öyle yaparım demişti. Sence bu Emir Komuta Merkezi neresidir?
Ee, Amerika, Amerika.
Amerika. Yani Amerika mı yönetiyor yani şimdi?
E, tabii ki Amerika yönetmiyor ama e, şöyle düşünün, biz her yönüyle ben hala yüzde yüz bağımsız olduğumuzu düşünmüyorum.
He. He. Buna rağmen Erdoğan devam etsin diyorsun.
E, tabii ki etsin.
Biliyorsun cesaret nişanı almıştı yine Amerika'daki Yahudi lobilerinden. Kendisi B O P eş başkanıyım demişti.
Ha, bilemiyorum. Yani şöyle e, söyleyeyim, e, arkadan gelebilecek olan çok daha iyi bir iktidar göremiyorum, güvenemiyorum.
Bilemiyorsun. Ne bileyim, denemek lazım ya. yirmi üç yıl, yirmi üç yıl, yirmi iki yirmi üç yıl çok değil mi bir siyasetçi için ya?
Denemek değil, şimdi şöyle bakın, yani <clears throat>
Ben yani babam babam bile olsa
çok olabilir, çok olabilir ama muhalefete baktığınız zaman muhalefetin de şu anda iktidar için bir ışık yakması lazım, bir şeyler yapması lazım.
muhalefeti bir kenara bırakalım. AK Parti içerisinde de yok mu kimse ya?
Ya olabilir, olabilir.
Hadi muhalefete tamam güvenmiyorsun, A K P yani bıraksın Erdoğan, genç birine bıraksın ya.
E, belki gelecektir, belli olmaz.
He. Ama diyorsun bir beş yıl daha kalsın diyorsun.
Ha illa kalmak istiyorsa kalabilir, sorun yok.
<laughs> Yok zaten kalmak istiyor. Bahçeli de bırakmıyor.
<clears throat> Hı?
Bırakmak iste, bırakmak istemiyor. Bir beş yıl daha kalayım diyor.
E, kalsın, bence sorun yok.
Her seferinde de son diyor, son diyor ama gitmiyor bir türlü.
Vallahi şöyle e, yürümekte evet bazı sıkıntıları var. Yani yaştan dolayı olabilir.
Ama diyor ki kafa çalışıyor diyor reisin.
Beyin çalışıyor.
Çalışıyor abi, beyin çalışıyor yani.
Bir de şöyle düşünün, tecrübe var. İnsan yaşlandıkça tecrübe artıyor. Yani burada kendisinden ziyade alttaki ekip önemli.
Teşekkür ederim abicim. Bak gençlere biraz sorayım.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Gündemi takip ediyor musunuz?
Hayır, takip etmiyorum.
Bu Suriyeli muhabbetini biliyorsun. Esad kaçtı.
Aa, biliyorum onu. Biliyorum, evet.
Heh, işte tamam, o da gündem. Şu anda onu konuşuyor.
Gündem. Dün burada kutlama yapıldı.
Evet, sevindiler, bayram yaptılar. Şimdi soru...
Hiç mutlu olmadım.
Niye mutlu olmadın? İşte gidecekler, gideceğiz dediler.
Yani gidecekler. Ona sevindim. <laughs>
He, peki sence giderler mi?
Bence gitmezler, kalırlar.
Niye?
Çünkü burada rahatına düşkünler.
Aha.
Evet.
Ha. Sen olsan bırak gitmem diyorsun. Ben olsam gitmem diyorsun.
Yani rahatıma düşkünüm sonuçta.
Sen gider misin böyle olsa?
Yok. Yine belki orada savaş olur. Yine gelirler, kaçarlar buraya.
Ne de olsa kapı açık diyorsun.
Ha, aynen.
Gelen giren istedikleri gibi girip çıkıyor.
Evet. Evet. Öyle valla.
Nasıl görüyorsunuz gençler olarak gidişatı?
Ben kötüye gidiyor diye düşünüyorum.
Kötüye gidiyor. Umudunuz yok yani.
Yani çok da iyi değil ya, yok vallahi. Benim umudum yok. Umudum yok.
Gülüyorsun ama. Acı acı.
Evet, gülüyorum çünkü evet, ben hep mutlu bir insanım.
Aha.
Bu nerede çıkıyor bu arada? Bir izleyelim.
Şimdi o zaman röportajı sizinle bitirelim. Çok fazla uzatmayalım.
Tamamdır.
Bak ne yazıyor şurada, okur musun?
T N D der misin?
Sen ne dersin?
Aa.
Sen ne dersin? O zaman söyle de abone olsunlar. Bedava beleşe.
Sen ne dersin? Abone olun lütfen.
Bedava yorum yazsınlar.
Evet. Yorum yazın, beğenin.
Bildirimleri açsınlar. Bildirimleri açsınlar.
Bakacağım.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Durun yanımda durun, bitiriyorum. Arkadaşlar Esad kaçtı gitti. Nerede olduğu tam olarak bilinmiyor. Rusya'da olduğu söyleniyor. Kimileri diyor uçağa düşürüldü. Kimi işte Almanya'ya gitti falan. Çok da önemli değil. Dün Suriyelilerin kutlamasını yayınladık. İlk defa biz yayınladık arkadaşlar. Sen ne dersin kanalı olarak. Ve bugün de Türk vatandaşlarına sorduk. Bizim halkımıza sorduk. Suriyeliler gider mi? Siz Suriyeli olsanız Türkiye'de yaşayan gider misiniz dedim. Gençler dedi ki hayır dedi, gitmeyiz. Çünkü bu rahatı orada bulamazlar.
Orada bulamazlar. Savaş çıkacak.
Teşekkür ederim.
Yine gelecekler.
Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Siz de kendinize iyi bakın.
Sağ ol.